Gaziantep'te polisler köy köy dolaştı. Evleri yıkılanlara çadır kurup yardım malzemesi dağıttılar ve tabii minikler de unutulmadı.
Allah herkesten razı olsun. Bir dünya yardımlar geldi.
Oyuncak mı istiyorsun?
Evet.
O zaman buradan söyleyelim mi? Bademli köyüne oyuncak göndersinler.
De.
Eşimle ikimiz zor kurtulduk yani.
Hayvanlarınız vardı abla.
Koyunlarımız ne vardı, keçilerimiz ne. Çok, çok zor.
Acılara biraz olsun merhem olmak, yüzleri güldürmek için ekipler köy köy dolaştı.
Berat kaç yaşındasın?
Yedi.
Yedi yaşındasın. Yeni ayakkabılarını beğendin mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Hı hı.
Koş bakalım bir görelim nasılmış ayakkabıları. Burası Bademli Köyü, Nurdağı'na bağlı. Depremde en çok etkilenen noktalardan biri de burası. Yaklaşık dört yüz seksen hane bulunuyor.
İçerilerimize giremiyoruz korkudan. Kırık dökük yerlerimiz çok, eşyalarımız hep mahvoldu.
Depremle birlikte bu hanelerin, evlerin birçoğu yıkıldı, geri kalanı da hasar aldı.
Tamamını gitti. İki kat evim vardı.
Çocuklarımız gitti, en son akrabalarımız gitti.
Kış günü buz gibi soğukta eksik çoktu.
Çadırda üç aile kalıyoruz işte. Çadır eksiğimiz var.
Kendi telefonum içeride kal, o gün şarja takmıştım.
Yakınlarınızla irtibata geçemiyoruz.
Hı hı. Telefon istiyorum mümkünse.
Şırnak Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de köye geldi. Yardım getirdiler depremzedelere. Bu yardım kapsamında da battaniyeler, ayakkabılar, kıyafetler köylülere dağıtılıyor. Güzel mi, beğendin mi?
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Fettah Komiser ve ekibi şu anda başka bir adrese geldi. İlk olarak ihtiyacı olan bir aileye çadır kuruldu. Ardından da soğuk gecelere, günlere dayanabilmeleri için de çadırın içine soba kurulumu yapılıyor.
Devletimiz, milletimiz aç koymaz, açık koymaz.